Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik ölçme 28 sorularına gençler. Düşünsel beceri temelli sorular çözeceğiz bugünkü dersimizde. Kitabın linkini de açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan kitaba ulaşabilirsiniz diyeyim. Hemen ilk sorumuzla başlıyorum. Aşağıda görselleri verilen organelleri isimlendiriniz diyor. Şimdi bir numaralı organele baktığımız zaman ökaryot hücrelerde oksijenli solunum tepkimelerinin gerçekleştiği mitokondri organeli olduğunu görüyoruz gençler. Hemen altına yazdık. 2 numaralı organele baktığımız zaman içerisinde sindirim enzimleri varmış. Tek katlı zarla çevrili olduğunu da gördük. O zaman 2 numaralı organelimiz de tabii ki lizozom organeli olacak. Hücre içi sindirimde görevlidir diyeyim. 3 numaralı organele bakıyoruz. Kanallardan oluşuyor. Hatta bazı kısımlarında ribozomlar var, bazı kısımlarında yok. Tabii ki endoplazmik retikulum organelidir. Onu da yazmış olalım. Ribozom bulunan kısımlarına granüllü endoplazmik retikulum, bulunmayanlarına düz endoplazmik retikulum ismini veriyoruz. 4 numaralı şekilde bir bitki hücresi verilmiş. Okla gösterilen kısım ise bitki hücresinde bulunan tabii ki koful organelidir. Hatta bitki hücreleri yaşlandıkça koful organelleri büyüyordu gençler. Burada da gayet büyümüş bir koful organeli gösterilmiş. 5 numaralı yapıya bakacak olursak hayvansal hücrelerde hücre bölünmesi sırasında İ ipliklerinin oluşumunu sağlayan sentrozomu görüyoruz. 6'ya bakalım. 2 tane alt birimden meydana gelmiş. Hatta ortasından da mRNA geçiyor. Yani protein sentezi gerçekleşiyor. Protein sentezinin gerçekleştiği yapı ribozomdur gençler. 6'ya da ribozomu yazdık. 7. Fotosentez yapan hücrelerde bulunan kloroplast organelidir. İçerisinde bulunan klorofil pigmenti sayesinde fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyor. 8 ise salgı yapan hücrelerde bol miktarda bulunacak, üst üste dizilmiş yassı keselerden oluşan tabii ki Golgi'nin şeklinin 8'de olduğunu görüyoruz gençler. B'ye bakalım. Bu organelleri zar tiplerine göre gruplandırınız diyor. Şimdi zarsız, tek zarlı ve çift zarlı olarak alınmışlar. Zar yapısına sahip olmayan hücresel yapı olarak bildiğimiz kimler var? Baktığımız zaman 5 numaralı sentrozom zara sahip değildir. 6 numaralı ribozom da yine zara sahip değildir. O zaman tablomuzun ilk kısmına 5 ve 6'yı yazacağız.
Tek kat zarla çevrili olanlara bakacak olursak, hatta aklımızda daha kolay kalsın diye zarsız olanlar ribozom, sentrozomdur. Çift zarlı olanlar ise mitokondri ve plastitler. Plastitlerden de şekil olarak kloroplast verilmiş. Yani 1 ve 7'yi çift zarlı kısmına yazabiliriz. Kalanların hepsini tek zarlıya yazacağız. Lizozom tabii ki tek zarla çevrilidir. Endoplazmik retikulum tek zarlıdır. Koful tek zarlıdır. Baktığımızda Golgi de tek zarla çevrilidir gençler. O yüzden de 2, 3, 4 ve 8'i de tek zarlı kısmına yazdık. Geliyorum ikinci sorumuza. Biyoloji öğretmeni hücre duvarının özellikleriyle ilgili bir metin hazırlamış ve bazı kısımları boş bırakmıştır diyor. Metinde yazacağımız kelimeler de kitin, selüloz, cansız, peptidoglikan, pseudopeptidoglikan, tam geçirgen kelimeleri olacak. Metinde yer alan boş kısımlara karışık olarak verilen kelimeleri yazınız diyor. Hemen metine bakalım. Bitki ve mantar hücreleri ile prokaryot canlıların çoğunun hücre zarının dış kısmında koruyucu bir hücre duvarı bulunur. Bu duvar bakterilerde nokta nokta. Bakterilerde hücre duvarı ne yapılıydı? Peptidoglikan yapılıydı. O zaman peptidoglikanı ilk boşluğumuza yazmış olayım. Arkelerde ise bakterilerden daha farklı, hatta yalancı peptidoglikan dediğimiz pseudopeptidoglikan yapılı olacak. O zaman onu da hemen yazmış olalım. Bitkilerin hücre duvarı selüloz yapılıdır. Onu da boşluğumuza yazdık. Mantarlarda ise hücre duvarı, hücre çeperi dediğimiz yapı tabii ki kitinden oluşacak. Onu da yazdık. Hücreyi dış ve iç etkilere karşı koruyan duvar nokta nokta olup nasıl bir özellikte olacak gençler? Hem tam geçirgen özellikte olacak hem de cansız özellikte olacak. Hangisinin önce geleceğine bakacak olursak hücreyi dış ve iç etkilere karşı koruyan duvar cansız olup üzerindeki geçitler sayesinde tabii ki tam geçirgendir diyeceğiz. Hücre zarı yarı geçirgen bir özelliğe sahipti. Seçici geçirgen de diyorduk. Yani bazı moleküllerin geçişine izin verirken bazı moleküllerin geçişine izin vermiyordu. Hücre çeperi ise tam geçirgen özelliktedir diyeyim. Buradan da geçiyorum 3. sorumuza. Aşağıdaki tabloda hücreye ait bazı organel ve yapılar verilmiştir diyor. Numaraları kullanarak verilen Venn diyagramını doldurunuz. Şimdi Venn diyagramında kimler var? Bitki hücresi var, prokaryot hücre var, hayvan hücresi var. Kofula bakacak olursak prokaryot hücrelerde zarlı organeller tabii ki, zarlı yapılar tabii ki bulunamayacak. Koful bitki ve hayvan hücresinde ortak olarak bulunur. O zaman ortak kısma yazalım.
2'ye geldim. Plastitler fotosentez yapılmasını sağlayan çift zarlı organellerden bahsediyoruz. Yani kloroplast, kromoplast ve lökoplasttan bahsediyoruz. Hayvan hücrelerinde bulunmazlar ama bitki hücrelerinde tabii ki bulunacaklar. O zaman bitki hücreleri kısmına plastitleri de koyduk. Lizozoma bakacak olursak hem bitki hücrelerinde hem hayvan hücrelerinde bulunur mu? Buradaki şu ayrıma dikkat edeceksiniz gençler. Gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde lizozom organeli bulunmaz. O yüzden sadece hayvan hücrelerinde bulunur kısmına almamız gerekiyor. Prokaryotlarda zarlı organeller bulunmayacağı için zaten koful, plastit, lizozomu prokaryotlara yazmadık. Aynı şey peroksizom için de geçerli. Prokaryotlarda bulunmaz. Peroksizomlar ise hem bitki hem hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunuyordu. İçerisinde bulunan enzimler sayesinde zehirli maddeleri zehirsiz hale getiriyorlardı. Mitokondri ise oksijenli solunum tepkimelerinin gerçekleştiği çift zarlı organeldir. Bitki hücreleri de oksijenli solunum yapar, hayvan hücreleri de oksijenli solunum yapar. O zaman ortak olan kısma yazmamız gerekiyor. Sentrozom zarsız bir yapıydı. Hayvansal hücrelerde hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturuyordu. O zaman hayvan hücresi kısmına yazdık. Hücre duvarı kısmına da bakacak olursak hayvan hücrelerinde hücre duvarı, hücre çeperi bulunmaz. Ama bitkilerde ve prokaryot hücrelerde bulunabilir. İkisinin ortak noktasına yazalım. Ribozom protein sentezinin gerçekleştiği yapıdır. Tüm canlılarda ortak olarak bulunuyordu. Ortak kısma yazdım. Merkezi koful ise bitki hücrelerinde bulunan bir yapıdır. Gençler, bitkiler yaşlandıkça merkezde büyük bir koful oluşur. O zaman bitki kısmına merkezi kofulu da yazmış olalım. Böylelikle Venn diyagramını da doldurmuş olduk. Geleyim dördüncü sorumuza. Ökaryotik hücrelerde birbirleriyle ilişkili zarlar iç zar sistemini oluşturur. İç zar sistemini oluşturan bazı organeller numaralarla belirtilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A ile başlayalım. Numaralı organelleri isimlendiriniz diyor. Şimdi çekirdeği gördük. Çekirdeğin etrafındaki kanalcık ve borucuk sistemi tabii ki endoplazmik retikulumdu. 1 ile baktığımız zaman üstünde ribozomları olan endoplazmik retikulum olduğunu görüyoruz. Yani 1'e granüllü, ribozomlu ER ismini vereceğiz gençler. 2 ile gördüğümüz kısımda ise ribozom organeli yok. O zaman 2 ile gösterdiğimiz kısma da düz veya granülsüz ER yazabiliriz. 3 ile ribozomlar gösterilmiş. Hemen 3'e de ribozomu yazmış olalım.
4 numaralı kısma bakacak olursak aslında endoplazmik retikulumdan parça kopmasıyla meydana gelen üst üste dizilmiş yassı keselerden oluşan salgı yapımını sağlayan Golgi organeli olduğunu görüyoruz. 5 numaralı kısım ise Golgi organelinden bir parça kopmasıyla oluşmuştur. Yani içerisinde salgı vardır. Bu nedenle salgı kofulu ismini veriyoruz gençler. 6 numaralı yapıya baktığımızda ise birleşme olmuş, fagositoz kofulunun içerisindekileri parçalamış. O zaman 6 hücre içi sindirimde görev yapan lizozomdur diyeceğiz. B'ye bakacak olursak insanda 4 numaralı organelin hangi hücrelerde daha fazla olduğunu yazınız diyor. 4 ile gösterilen organel Golgi'ydi. Golgi organeli salgılama, paketleme işlerini gerçekleştirdiği için salgı üreten hücrelerde çok daha fazla olacak. Salgı üreten birkaç tane yer yazalım o zaman. Mesela ter bezleri, mesela süt bezleri, mesela yağ bezlerinde fazla miktarda bulunur diyebiliriz. Buradan da C seçeneğimize bakalım gençler. C'ye baktığımız zaman insan vücudunda 5 numaralı organelin faaliyetiyle gerçekleşen olaylara örnek veriniz diyor. 5 numaralı yapımız salgı kofulu dediğimiz kısımdır gençler. 6 numaralı yapımızda lizozom olacak. Biz 6'nın üstünden devam edelim. 5'i de sözel olarak söylemiş olalım. Şimdi 5 numaralı salgı kofuludur. Mesela bir ter üretildiği zaman, bir hormon üretildiği zaman, bir süt salgısı üretildiği zaman tabii ki salgı kofulları ile taşınması gerçekleşecek hücrenin içerisinde. 6 numaralı organelin görevlerine de bakacak olursak sorularda tabii ki daha fazla sorulacak. Lizozom organelidir. Lizozom organeli mesela yaşlanmış hücrelerin yok edilmesinde, yaşlanmış veya yapısı bozulmuş hücrelerin yok edilmesinde görev yapar diyebiliriz. Veya embriyonik dönemde parmak arası perdelerin açılmasında bunlar görev yapacak. Kontrollü hücre ölümleri gerçekleşecek. Vücudumuza bir mikrop girdiği zaman savunma sistemimizdeki hücreler lizozom organeli sayesinde düşmanları yenecek.
D'ye de bakacak olursak 6 numaralı organelin oluşumunda görev yapan organelleri numaralandırınız diyor. 6 numaralı organelimiz lizozomdur. Şekle de baktığımız zaman lizozomun oluşumunda endoplazmik retikulumların görev yaptığını görüyoruz. Endoplazmik retikulumdan kopan parçalar nereye doğru gittiler gençler? Tabii ki işlendiler. Bu salgıların oluşması enzimlerin sentezlenmesinde ribozom da görev yapacak. Sonra bunlar paketlenecekler. Yani lizozom organelinin oluşmasında endoplazmik retikulum, Golgi ve ribozomlar görev yapar diyeyim. Böylelikle ölçme 28 sorularını da sonlandırmış olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.